Avrupa'da doğal gaz fiyatları Rusya ve Ukrayna ordusu arasındaki Kursk bölgesinde başlayan çatışmalar sonrası tırmanan jeopolitik gerilimin etkisiyle 8 ayın en yüksek seviyesine ulaştı. Fiyatlar geçen hafta %10 oranında arttı. Detayları izleyelim.
Avrupa'da doğalgaz fiyatları Rusya ve Ukrayna ordusu arasında yaşanan çatışmalar nedeniyle tırmanıyor. Fiyatlar jeopolitik gerilimin etkisiyle 8 ayın en yüksek seviyesine ulaştı. Ukrayna ordusunun 7 Ağustos'ta Rus toprağı Kursk bölgesine başlattığı saldırıların ardından çatışmalar şiddetlendi. Suca doğalgaz giriş noktasına da saldırı düzenlendiği iddia edildi. Suca gaz giriş noktası Rus gazının Ukrayna'ya tek giriş noktası konumunda ve Ukrayna sistemine giren doğal gaz Avrupa Birliği'ne de gönderiliyor. ING Think'in araştırmasına göre Suca giriş noktasından günlük yaklaşık 42 milyon metreküp doğalgaz akışı gerçekleşiyor. Söz konusu gaz transitine ilişkin anlaşmanın bu yıl sonunda bitmesi planlanıyor. Ancak çatışmalar nedeniyle bu bölgeden gaz transitinde aksaklık yaşanma riski fiyatlara artış olarak yansıyor. Avrupa'da derinliği en fazla olan Hollanda merkezli sanal doğalgaz ticaret noktası TTF'te Eylül vadeli kontratlarda 1 megawatt gazın fiyatı 6 Ağustos kapanışında 36,7 euro olurken çatışmaların yoğunlaşmasıyla hafta boyunca yükseliş eğilimi sürdü. Fiyatlar geçen haftayı 40,4 euro ile kapattı. Böylece geçen hafta önceki haftaya göre %10 artan fiyatlarda son 8 ayın en yüksek seviyesi görüldü. Ekim vadeli kontratlarda kapanış fiyatı 40,9 euro ve Kasım vadeli kontratlarda 42,8 euroya kadar yükseldi. Gaz fiyatları en son 4 Aralık 2023 tarihinde megawatt saat başı 40,2 euroyu görmüştü. Bu tarihten sonra fiyatlar 23 Şubat'ta 24 euroya kadar geriledikten sonra hafif dalgalı bir seyir izlemeyi sürdürmüştü. Analistlere göre piyasa Ukrayna üzerinden gaz transit anlaşmasının bu yıl sonunda biteceğine ilişkin kendini hazırlamış olsa da çatışmalar nedeniyle buradaki gaz tedarikinin daha erken kaybedilmesi sistem için bir şok etkisi oluşturabilir. Ukrayna'nın Mayıs 2022'de Avrupa'ya giden Rus doğalgazının üçte birinin geçtiği Sohranivka dağıtım noktasında sevkiyatı durdurmasının ardından gaz akışı sadece Suca noktasından devam ediyor.